Hatta gelen misafirleri de burada ağırlamıştır. Menaha aslında buraya ilk söylenen söz buranın ismi Menaha adındaymış. Rahatlama, dinleme yeri, dinlenme yeri anlamına gelen yerdir. Dışarıdan gelen kafileleri de zaman zaman burada konaklatıyormuş. Burası onların dinlenme yeri olarak geçiyormuş. Daha sonra 5. Halife diye adlandırılan İslam tarihinde Ömer bin Abdülaziz tarafından buraya bir mescit yaptırılmıştır. Musalla diye anılmaya başlanmış. Akabinde de yıllar sonra burada ilk olarak 1. Abdülmecit tarafından, ikinci olarak da hatta şöyle bakarsanız yapılışına zaten şeyin yapılışı, mescidin yapılışı bizim Osmanlı mimarisine uygundur. 1. Abdülmecit Han tarafından burası yaptırılmıştır. 32 metre uzunluğu, 23,5 metre de genişliği olan dikdörtgen bir cami olarak yapılmıştır. Kemerlere